Arkadaşlar, bugün sizlerle Zombie Road Trip'in ilk bölümüyle karşınızdayım. Bakalım Armor'a da kadar alabiliriz. Roadhog'a. Yok, almayacağım ben şimdi direkt. Ne alalım? Silah alalım bir tane isterseniz. Yok ya, şunu yükselteceğim. Upper gitti. Neyse, başlayalım arkadaşlar. Level up, tamam, level up olsun. Sesi dinleyin. Şarkı. Dön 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 dön. O ikili atıyor, çok süper. Böyle bir özelliği olduğunu unutmuşum. Her iki mermiden biri headshot çekebilir. Değil mi yani? İki mermi ama headshot çekemez birden. Double kill olmadı mı abicim?
Double double. W W. Yiğit, Yiğit ve Furkan nokta com.
Evet, yanımda Furkan arkadaşım var. Evet, yaşasın ikinci yer.
Bakalım ne var.
Headshot'ır. Headshot. Headshot çekerim size.
Aa, Macunopin var mı?
Headshot.
Sende macunop.
İlk oynadığım bölümde çok delirdim. O yüzden onu onu o videoyu yüklemedim YouTube'a. Oğlum ne çok şey ya.
Macunopin mi?
Yok. Neyse. Devam edelim. Arka planda bir ninja açılı.
Hala topu var. Topu, topu nereye gitti?
Bilmiyorum. Arka planda
Mor canavar vardı.
arka planda bir asılı ninja var. O ne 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 şey ne geleceğini bilmiyorum.
Bu ne?
Ne anlama ne anlamda olduğunu bilmiyorum yani. Neyse. Üçüncü çarpı üç choice. Evet. Headshot.
Bakalım ne var? Köpek. Araba geliyor.
Lottery'yi de çok kazandık ha. Evet, hadi lütfen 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 kazanayım onu. Oha, gövde uçtu.
Hmm.
Evet, az sonra Nitro'yu görecek. Ben de oradaki ateş topunu görünce hatırladım.
Pony.
Evet. Up. Vuramadık. Ups. Çok güzel headshot, double kill, bilmem ne bilmem ne. Ve evet. Gelin lan oğlum. Yiyorsa gelin. Gelin anam gelin. Gelin gelin gelin.
Hu hu. Geziyor.
Yeni rekor kırdım gerçekten. Nevhix yazısını göreceksiniz. Göreceksiniz. Bu ikili ooo yaşasın yeni yer. Bu lavlı yere ilk defa geliyorum.
Oha.
Vay be.
Oyn Eskiden oynadı. Aa!
Yok.
Eskiden oynadığımda gelmişimdir belki ama.
Ayağı var bize orada.
Oo, unutmuşum ha. Cowboy. Ayağı hala uçtu bizimle. Ve evet, New Score. Garanti. Gel lan oğlum. Oğlum gel lan. Oğlum gel gel. Gel sana bir headshot çekeyim. Headshot çekeyim sana.
Köpek. Köpek çıktı.
Köpecik çıkmış. Oğlum lan. Oğlum oğlum yakalanacağım. Yakalandım bile.
Oo!
Evet, gördüğünüz gibi.
Altı çıktı. Bak altı çıktı.
Tamam. New Score yazısını gördünüz. Kontrol. Ee, hadi bakalım. Üç tane bilet almışız. Çok iyi. Hadi lütfen beş yüz. on ne demek? Aa, en azından elli.
Şansa geldim be.
beş yüz çok güzel. iki bin oldu şimdi ha.
Öf be. Yine mi altı?
yirmi beş ne demek abi ya?
Bu sefer araba.
Şimdi bakalım. yedi tane araba mı? Şimdi bakalım en fazla hangi arabayı alabiliriz? Oha, ta Hindi mi? Bunlar ya, of yani. Bir point şu yok ya, ben bununla ilerleyeceğim. Beatrix Start yok.
Gemi.
Araba alalım şimdilik o zaman. Ya da şunu yükseltelim.
Bu bu.
Tamam. Bu da oldu. Tamam.
Monopoly nasıl çok kötü, kötü bu oyun.
Bence çok güzel. Evet, beş dakika olmuş. Çok güzel. Bunun özelliği zombileri şu tepesindeki şeylerle yıkabilmesi. Mesela alıp ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun lan, ne yapıyorsun lan? Oğlum ne yapıyorsun? Yanacağız galiba, biliyorum. Yandık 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 oğlum, yandık. Oğlum yandık oğlum, yandık landık. Lan yandık lan.
Vah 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 vah.
Oha lan, yanmadık. Zombinin de ayağı ucuyormuş. Ucuyormuş.
Elif Nil nerede?
Havaya vuruyor ya.
Elif Nil nerede?
Bilmem.
Uyuyordu. Ondan
Uyuyordur. Evet, tam zamanında. Ne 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 ne.
Kedi öldü.
Nasıl tırmanıyor la o? Hey.
Oha, araba gemi.
Ne oluyor lan? Lateri tamam. Yanlışlıkla şeyi açtım, Messenger. Tony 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 Tony. Headshot çekerim oradan sana. Double kill olur. Tekere bak lan. Kanlı teker oldu. Hangi time?
Kanlı tekerim var. Gelin görün. Kanlı teker kırk üç kontrol. elli ne demek?
Nasıl hala benim tablo var.
Şimdi bakalım. Weapon pistol yükseltildi zaten.
Bir daha işte o.
Benim hedefim şunu almak. Bunu almadan seriyi bitirmeyeceğim. Chicken cannon yok. Şunu almadım. Minigun. kırk dokuz bin. No. Biz araba alalım. The box'la devam edelim. Upgrade tamam. Right. The box, the box, the box, the box.
Bu ne lan? Yiğit bu ne? Ben buna hiç anlam veremedim.
Legolarım. Legolar. Ya hadi ya bir git. Evet, bu bölümü bitirip videoyu bitireceğim arkadaşlar artık.
Yapalım da bir oynayalım. Ama nasıl yapılıyor?
yedi dakika olmuş. Şşş.
Cücük o.
Şu an Legolarımın ne olduğunu anlamaya çalışıyorum. Daha bir Lego hiç oynamadım lan.
Hii. Kırılmış.
Evet, kırılmış olabilir, çok normal.
Niye atıyorum ya?
Twitch yayın. Kana bakın arkadaşlar, arabanın üstündeki. Kana bak arkadaş.
Iy. Yeni araba mı o?
Evet, yeni araba. Yeni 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 i i i.
Kay Kayra mı? Dedi.
Yok, ben istedim.
Aa, pembe şeyler var ya.
Anan istedi.
Ne?
Anan istedi.
Aman.
Aa, çok ayıp. Neyse bakalım. Continue, continue. Lütfen beş yüz çıksın. Lütfen beş yüz çıksın.
Altı.
Lütfen beş yüz. Lütfen beş yüz. Ya iki yüz elli de olurdu ya. yirmi beş ne demek?
Bin, beş, yüz. Yapacağız, kalkacağız, yapacağız, kalkacağız. Hop, zorlayız.
Bakalım. üç tane kar. Maske. Maske kaybı upgrade. Tamam. Of ya, çok süper arabalar oldu daha ilk bölümden. Bu bölümü de oynayacağım ya. Bir de silah alsak tam olacak. Para bitti, para verin bize. Para bitti, para verin bize.
Tamam.
Para bitti, para verin bize. Bunu da böyle yapmama gerek yok aslında. Yeni var. Hakikaten oluyor mu? Yok, biraz yavaşlatıyor.
Lego kurulmuş olsa da bozduktan sonra biz yapsak değil mi?
Hiç sinirli değilim. Ben sinirli değilim. Ben sakinim. Peşimde koşturmayın. Sakinim.
Niye peşinden koşuyorlar ki?
Bilmiyorum.
Aa, bölgemize girdin diye.
Peşime göstermeme. Sniper bilmem ne.
Bölgemize girdin diyedir.
Ama onların bölgesinden geçeli çok oldu. Latiri latiri latiri. Milli piyango almak istiyorum. Nazar boncuğu olmasın lan o.
Boncuk boncuğu.
Nazar boncuğu olmasın lan o.
Um, ha. Lan.
Evet, tehlike gittikçe kurtuluyor.
Burada çok Lego parçası var lan.
Evet, üçüncü level. Evet, tabii ki de çok var. İkinci level lottery, lottery bilmem ne. Lottery, lottery bilmem nesi. Hadi ya, dört bin beş yüz gidersin. dört kilometre kaldı. beş kilometre en az. Çok az kaldı. Hadi ya. bir kilometreyi geçersin. dört kilometreyi, beş kilometre. Hadi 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 hadi. Ve budur. Tam zamanında ağabey. Oo, dördüncü yerdeymişim lan. Oğlum erken çıkmadı mı lan o? Neyse ben kaydı izlerim, bakarım. Erken mi çıkmış, geç mi çıkmış bakarız da on bir dakika olmuş lan. Neyse hadi beş yüz metre daha gidersin oğlum. beş yüz metre daha, beş yüz metre. Budur. Evet, erken gelmiş bu arada onlar. Şu bölümü geçmek istiyorum.
Ben bunun içinden vinçi yapmak istiyorum.
Loteri.
Vinç vinç. Ama vinç
Loteri. Loteri, loteri. Oğlum uçanlara... Oha. Ben şu uçanlara nasıl headshot çekeceğimi bilemiyorum.
bundan bir tane daha bulmak gerek.
Hadi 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 geçebilirsin.
Bu mu lan vinçin parçası?
X skor hadi. X skor istiyorum, X skor istiyorum. X skor istiyorum. Şişko patata. Biz ona küçükken şişko patata diyorduk.
Ama oyun yok şimdi.
Hadi oğlum.
Lan uçak aldı mı bu?
Ne büyük skor mu? Yaşasın. Üç tane de lottery. Çok güzel oynamaya başladık daha ilk günden. Spinning. Hadi hadi hadi. beş yüz yaşasın beş yüz. Dön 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 dön. beş yüz gelsin oğlum. beş yüz yirmi beş ne ya? Dön kafa dön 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 dön. On ne demek?
Yatak kaldı.
Ulti katmış. Bir tane araba aldık.
Lan ne biçim bir Lego seti lan bu. Hayatımda böyle bir Lego seti görmedim.
Bir point alalım o zaman.
Senin kardeşim.
Aynen al. Al. Tamam, son seviye bir silahımız.
Ana ben bunu yapmışsınız neredeyse. Bu ne lan?
Bilmiyorum. Ya yine mi oyuna girdin lan? Neyse ben yanayım direkt arkadaşlar. Bın donkay donkay donkin donkin kom pim pom. Oğlum ne yapıyorsun lan sen? Oğlum ölmek istiyorum ben. Ölmek. Evet doğru, ölmek.
Ha.
Bile bile ölüyorum arkadaşlar. Vurmayacağım. İğneyle öldüreceğim onları. Evet çok güzel. <laughs> Bir. Neyse arkadaşlar, bugünlük videonun sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.